Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı nasıl tanırız? Dört şekilde tanıyabiliriz hadisler üzerine baktığımızda. Özellikle birinci konum hadise baktığımızda şöyle bir şey. Ona bir şey sorulduğuna hemen cevap verir. Karşısındaki sussa o başlar yarından, gelecekten bahsetmeye, anlatmaya başlar yarınları. Diğer bir şey de yine birinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğunu şüphelendiği zaman ona hiç kimsenin cevabını bilmediği, yalnız Mehdi Aleyhisselam'ın cevap verebileceği birini soruları sorabilirsiniz diyor Resulullah Efendimiz. Üçüncü bir şeyde de kitaplarının, yani yaptığı çalışmaların herkes tarafından okunup takip edileceğini, o zaman kitap diye bilinen şeylerin bugün videolar olarak anlayabiliriz internet çağında. Dördüncü bir şey de yine bir hadis-i şerif. Mehdi Aleyhisselam'ı en iyi yine kendisi anlatır. Hadis-i şerif var. Hadis-i şerif var. En iyi kendisi anlatır, kendisi tarif eder diye bir hadis-i şerif var. Böyle bir şey var. Ben de bunları bir araya getirerekten evet, Mehdi Aleyhisselam'ı nasıl tanırız, onu nasıl buluruz? Kısacası bir çalışma yapalım dedik ve Yusuf suresinden bir ayette de Rabbin seni seçecek, rüya ilimlerinden bir bölümünü öğretecek diye başlayan ayet-i kerime de yine içeriyor bu konuda. İnşallah hayırlara vesile olduğumu düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.